Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? İşimizin başındayız. Yani şimdi bu araba geldi. 5.7 litre V8. Bu arabanın bir sıkıntısı var. Bakacağız, bunu yapacağız. Araya bir tane iş aldık. 2008 bir tane Honda Accord geldi. Bu da engine light yanıyor iki tane. Ona bakıyoruz, onu yapacağız. Bir tane burada Durango var. Yeni Durango, eski Durango. Ah, daha burada arabalar var. Şu F350 yapılacak. Orada bir tane Ford Focus yapılacak. Sienna yapılacak. Şu üç tanesi de satlık. 2009 Accord, 2010 Prius, 2003 Elantra. Bunları da satıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım yalan dünyada. Ekmeğimizdeyiz.